Küçük bir kız bir cep telefonunu arabanın tavanına yapıştırır ve annesine "Anne, lütfen sessiz ol. Bunu duyman gerekiyor" der. Tam o sırada babası arabanın kapısını açar ve bağırır. "Kızım, benim arabamda ne yapıyorsun? Arabayı kirletiyorsun. Hemen aşağı in. Git parkta oyna. Çabuk çık." Küçük kız arabadan iner ve "Özür dilerim baba" der. Baba öfkeyle karşılık verir. "Hayır, bana baba deme. Ben senin baban değilim. Git oyna. Meşgulüm ve bunu annene anlatma. Bu ne benim için ne de senin için iyi. Anladın mı? Şimdi git." Küçük kız uzaklaşır. Sonra adam sevgilisine döner ve "Şimdi yalnızız, eğlenebiliriz" der. Sevgilisi, "Biliyorsun aşkım çok pahalıdır. Tıpkı geçen gün alışveriş merkezinde gördüğüm o parfüm gibi. Hatırlıyor musun?" der. Birden küçük kız geri gelir. Baba sinirle sorar. "Şimdi ne istiyorsun?" Kız, "Yemek yapacak mısın yoksa yemek mi alacaksın? Çok geç oldu" der. Baba cevap verir. Ne olmuş? Ben de açım. Param var ama o para bizim için." Kız, "Ama bu doğru değil. Annem yemek için para gönderiyor. Ben de seninle yemek yemek istiyorum" der. Baba bağırır. "Sen neden karışıyorsun? Para benim. Sana harcamayacağım. Anladın mı?" Eline bir parça ekmek ve boş bir bardak verir ve onu gönderir. Bir süre sonra eşi arar ve "Merhaba aşkım, nasılsın?" der. Adam, "İyiyim, sadece biraz sıkıldım. Tekerlekli sandalyede kalmanın benim için ne kadar zor olduğunu biliyorsun" der. Kadın sorar, "Prensesim nasıl? Onunla konuşmak istiyorum." Adam, "O benimle parkta, onu çağırırım" der. Küçük kıza işaret eder ve sonra eşine, "Çocuk okul gezisine gitmek istiyor. Bunun için paraya ihtiyacı var" der. Küçük kız hemen, "Ben hiç böyle bir şey söylemedim" der. Adam panikleyerek, "Söyledi ama emin değildi. Para gerektiği için sana söylemem gerektiğini düşündüm. Lütfen parayı hesabıma gönder" der. Kadın telefonu kapatır ve öfkeyle kendi kendine, "Bu burada bitmeyecek. Hemen seninle yüzleşeceğim" der. Küçük kız, "Bu para annem tarafından yemek için gönderildi. O kadın için değil" der. Baba bağırır, "Kaba olma, para benim" der ve kızı tekrar gönderir. Bir süre sonra anne kızının yanına gelir. Ona sarılır ve "Çocuğum, merak etme, bugün her şey bitecek" der. Küçük kız annesini babasının arabasına götürür. Anne arabanın camına vurduğunda adam öfkeyle dışarı çıkar. Ama karısını görünce korkar. Kadın öfkeyle, "Bu kızıma böyle konuştuğun son kez" der. Adam konuşmaya çalışır ama kadın onu durdurur ve "Sus Christian, her şeyi gördüm. Hayatımdaki en değerli şeye zarar verdin. Seni hayatımdan, evimden ve her şeyden çıkarıyorum. Bu araba benim. O kadına şimdi arabadan inmesini söyle" der. Sevgilisi arabadan iner ve gider. Kadın devam eder. "Arabada bir kamera var. Her şeyi gördüm. Şimdi hayatımdan çık." Adamı hayatından çıkarır ve kızına sıkıca sarılır.